Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Ünlü oyuncularımız Erkan Meric ve Hazal Subaşı bugün kameralarımıza yakalandılar. Ve arkadaşlar, Erkan Meric ve Hazal Subaşı Erkan Meriç'in abisinin doğum gününden geliyorlardı. Akşam saatlerinde gece kameralarımıza yakalandılar ve biz de bu mutlu haberi sizlerle hemen paylaştık. Ve bu haberi sizlerle paylaştığımız için çok mutlu olduk arkadaşlar. İnşallah mutlulukları daim olur ve hep onları böyle kutlarız. Arkadaşlar, Erkan Meric ve Hazal Subaşı sevgili olduklarını magazine yeni açıklamışlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.